Arkadaşlar şimdi biletimizi almaya geldik. Ve bize geldik, teleferiğe bineceğiz.
Bekle. Eymen çok gitme.
Bak teleferik geliyor.
Hadi gel.
Gel bana gel. Bana gel.
Eymen'cim gel.
Kaç kişi?
İki.
Beraber bir teleferik hatırası alırız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teleferiğe geldiğinizde bu şekilde fotoğraf çektirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aile hatırası. Eymen. Var.
Var, iki var diyor.
Hadi gidelim.
Gel abi.
Geç geç koş koş koş. Hemen koşuyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Anne teleferik duruyor. Hadi. Duruyor.
Hayır, yavaş yavaş gidiyor şu anda.
Baba buraya ağırlık yaptım.
Allah'ım tarafa doğru geçmemiz lazım.
Şimdi oraya ağırlık yaptım.
Allah'ım. Şöyle ortaya oturmak lazım demek ki.
Buldum. Baba oraya ağırlık yaptım. Baba düşüyor.
Allah! İmdat!
Baba gidiyor. Ortaya oturdu çiçek. Bir gel.
Sallayayım mı Eymen?
Ay. Ay.
Allah! Hadi gel. Çık hadi. Oo, hadi gidiyoruz.
Güneş Gitmiyor lan.
Bekle. Yine mi sıra bekleyecekmişiz? Gel.
Ben o sıraya kadar mı gidiyorum?
Abi aşağıya kadar gitmedi. Sarı bölgede indik. Şimdi tekrardan bineceğiz. Devam edeceğiz.
Öbür çocuklar nerede?
Diğer tarafta olması lazım. Hı? Eymen, insanlar burada da sıra bekliyorlar.
Arabayla gitseydik daha iyiydi.
Oraya nasıl gidelim? Hadi gel. Diğer tarafa gidiyoruz, gel. Hadi gel.
Arkadaşlar burası sayı alan diye geçiyor. Sayı alanda alışveriş merkezi var. Burada alışveriş yapabilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Bu ya da çocuk oyun alanları da var. Orada, orada eğlenebilirsiniz.
Eymen bak şurada kar A T V'leri var.
Aa, evet. Çok güzeller. Acaba kiralıyorlar mı?
Kiralıyorlar da. Biz binemeyiz. Bak adam biniyor.
Şöyle başlıyoruz. Ben sana göstereyim. Yine çok eğlenceli.
Hı, bakarız.
Bundan izin alıyoruz bilmek için.
Hı, paralı.
Ha?
Evet.
Kaç diyor?
Gel yakından bakalım.
Ya bir dakika. Arkadaşlar burada kar motorları var.
Evet.
Bu motorlarla gezebiliyoruz.
Ama paralı. Hadi gel.
Keşke bilseydik.
Hı hı. Evet, araba geliyor, dikkat et.
Araba.
Eymen buraya arabayla da gelebiliyoruz ama çok uzun sürüyormuş. Bir buçuk iki saat sürüyormuş vallahi.
Ha.
Hı hı.
Ne, ne
Bir kere de arabayla geliriz.
Tamam. Ama ben şunları bilmeyi çok istiyorum.
Bineriz daha sonra.
Bunlar çok güzel.
Binersem hayatımda ilk defa binmiş oluyor.
Git konuş bakalım kaç paraymış. Bak orada oturuyor amca. Pa-
Binmek mi sürmek mi?
Sürmek.
Ha sürmek.
Sürmek biraz pahalı olabilir Eymen.
Dört bin lira.
Vay. Çok paraymış Eymen.
Sürmekse dedim hemen bin.
Binmek kaç para diye sor.
Sürmek.
Binmek.
Sürmek yok ki.
<laughs>
Binmek bedava.
Binmek bedava.
Binmek isti- Binmek istiyorsan binebilirsin. Amca izin veriyor.
Yok ben bilmiyorum.
Gel bir tane bin bin. Bir kere bin, bir resmini çekeyim gel.
Evet evet sürebilirsin. Hadi bakalım. Aferin.
Nasıl, güzel mi? Ama sürmesi daha keyifli olurdu. Bir dahakine inşallah.
Baba!
Çıktı mı? Düşersin yavaş.
Ay! Dışarıdan çıktım ya. Nasıl ineceğiz şimdi buradan?
Kaya kaya. Vallahi düşersen karışmam ha.
İnecek yer yok. Kayıyor o zaman.
Arka arkaya.
Nasıl ya?
Arkana dön. Yavaş yavaş in işte. Gelmezsen elini tutayım.
Yanlış yerden çıktım çünkü.
Hadi in. Hadi.
Allah. Yanlış yerden. Çıktı çıktı. Oha. Neredesin baba?
Buradayım.
Sen ya.
Hı hı. Yalnız dikkat et. Düşersin Eymen. Dikkat dikkat, dikkat Eymen dikkat. Hayır, buralar buz. Burası buz.
Bak. Ben şey yapayım.
Bekle bakalım.
iki, üç.
Arkadaşlar sarı alanda böyle alışveriş yerleri var. Dilerseniz buradan eldiven alabilirsiniz. Kışlık kıyafetler alabilirsiniz. Bere alabilirsiniz. Bakın burada da içecekler var.
Çok güzel bir yer arkadaşlar.
Bütün eksiklerinizi burada tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi geç bakalım önden. Devam et. Bekle. Şu geldiği zaman şuna binelim, tamam mı? Zıpla. Çabuk çabuk çabuk. Bye bye. Bebeğe bak nasıl bakıyor. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Artık Bursa'ya. Kapımız kapanmadı.
Ya ya.
Ha şimdi kapandı.
Hı.
Az kaldı. Kapı açık gidecektik minibüs gibi.
Şeydik donuldu ki.
Donardık. Allah hızlanıyoruz. Oo.
Yine tek başımıza bindik. O yokuştan iniyoruz baba. Hayırlı iş.
İleride bir tane yokuş var arkadaşlar. Çok dik. Çok korkunç. Burası mı? Evet burası işte.
Hayır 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 hayır.
Allah.
Hayır hayır.
Buranın bence en korkunç yeri burası Eymen.
Bence de bir de su yokmuş.
Şuranın manzarası çok güzel Eymen bak. Bursa ayaklarının altında.
Bursa'ya ayaklarımı aldım. Aa bunlar elektriği nasıl alıyoruz göstereyim mi?
Nasıl?
Bak gel baba. Üstündeki şeyler var ya.
Hmm.
Onlar da böyle alıyorlar elektriği.
Allah.
Korktun mu? Eğlendin mi Eymen?
Evet. Az önce teleferik durdu.
Hı hı.
Ama hiç ben korkmadım. Baktım böyle yapıyor. Eyvah, teleferik durdu. Korkmayın, her şey yolunda. Duraksamalar trafik çalışması, her teleferik çalışması sırasında gayet normaldir yazmışlar.
Teleferik. Evet.
Arkadaşlar Bursa'ya geldiğinizde kesinlikle bu teleferiğe binin.
Evet.
Çok güzel bir teleferiktir. Hatta bazen de buralarda ayı da olabiliyor.
Görmüyorlar ki seni. Şuradan salla bakayım, belki görürler. Biz buradayız.
Hi.
<laughs> Ha şuna salla bak bak. Bu gelen görebilir.
Nasıl görsün?
Bak şimdi.
Hi.
Onlar da görmedi tüh.
Artık Bursa'ya bir tane el sallayalım değil mi?
Evet, Bursa'ya bir el sallayalım.
Neyle Bursa? Şuna ya.
Yine görmedi. Sen Bursa'ya el salla.
Ne?
Bursa'ya el salla. Güle güle güzel Bursa.
Güle güle Bursa, güzel Bursa.
Beğendin mi Bursa'yı Eymen?
Evet. Ama arabayı buradan aldık. Aynı oyuncak ev.
Ya kulak, kulakların ağrıdı mı? Benim ağrıdı.
Dedim ben.
Oo. İşte yüksek basınçtan dolayı. Dağdan aşağı doğru iniyoruz ya, basınç azalıyor.
Aynı şey oyuncak ev şuralar.
Evet, ne kadar küçük gözüküyor değil mi Emine? Bütün evler, insanlar.
Sanki dünya bir oyuncak.
Sanki dünya küçücük değil mi?
Bildiğimiz dünyanın sonuna.
Böyle kulaklarınca başın baskı yapınca geçiyor.
Hmm, birazdan geçer o. Eymen artık evler büyümeye başladı değil mi?
Evet. Benim kulağım da bayağı bir ağrıdı.
Bu birazdan geçer. Ağzını aç kapa böyle. Artık teleferik yolculuğunun sonuna geldik.
Evet.
Hadi bakalım hemen iniyoruz. Güzel miydi? Beğendin mi?
Evet.
Bence de güzel. İşte geldi.
Aa.
Huu, çok hızlı. Hadi geç bakalım. Açılsın öyle. Kulakların hala ağrıyor mu? Arkadaşlar. Oo, kulak. Bir de sağır oldum şu anda Eymen. Çok kötü bir durum.
Yok.
Duyuyor musun beni? Ha?
Ya.
<laughs> Ben de çok az duyuyorum. Arkadaşlar sağır olduk. Oo.
Arkadaşlar Bursa'daki teleferik yolculuğumuzu tamamladık. Burada videoyu sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.